İstanbul bu adamların savaş alanı olamaz. Atacağımız her adımda daha dikkatli olmak zorundayız.
Hazır olun, başladık.
otuz altı on birden tüm bölge birimleri. Hastanede çatışma var. Acil destek lazım.
Sahnemiz hazır. Başlıyoruz.
Adamımız Thomas Bolle. Uluslararası çapta bir operasyonun Türkiye ayağı bize bağlı.
Sağlam bir ortağı olmalı. Güçlü bir ortak.
Sadullah. Ne var içeride? Ne saklıyorsun?
Cinayetle doğrudan ilişkisi olan bir şüpheliyi saklıyor beyefendiler sayın savcım. Hüsnü Başkomiserimizin oğlunu, Metin Çoban'ı.
Peki şimdi ne olacak?
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.